Başladığın yer kuyruk sokumundan yukarıya doğru geldin. Buradasın, sakrumdasın. Yukarıya doğru çıkarken bedenin ön tarafı merkezinde şuraya denk gelir. Burası sakral çakranın enerjisi altındadır aslında. Bel ağrıları, bacak ağrıları daha çok buradan gelir. Sakrumda o tohum yukarıya doğru çıkarken eğer güçlüyse, kendini güçlü ifade etmeye başladıysa bel ağrıları çok fazla gözükmez. Kendini tam olarak ifade edemiyorsa kişi, adım atamıyorsa, yapamıyorum, gidemiyorum, olamıyorum diyorsa eğer, mutlaka orada varoluş kayıtlarında bir dengesizlik vardır. Burası çok önemli. Topraktan başını kaldırdığın yer burasıdır. Burada olmaya başlarsın artık. Yukarıya doğru titreştiğin yerdir burası. Burada güçlenmek zorundasın. Ayağını sağlam basabilmen adına belinin güçlü olması gerekir. Yukarıya doğru çıkarken yönetici meridyen yine dümdüz hiza takip edecek. Kafanı kaldırdıktan sonra varoluş biraz daha güçlenmeye başlar arkadaşlar. Varoluş güçlenir. Yani burası ağacın güçlü gövdesi olarak düşüneceksin. Burası tam belin. Belden yukarıya doğru çıkarken şu arası, tam şu ara senin güçlü olman gereken yer, aşağıyı güçlü kılan burasıdır. Burada yaptığın, tuttuğun, yapıp ettiğin her şey aşağıya kaydolurken bura ne kadar güçlü olursa aşağıda seni köklendirecek, kök salacak tarafında o kadar güçlü olacak. Kendi yönetimini, kendi iradeni kullanmaya başladığın yer şu alandır. Bel boşluk tarafındır. Yukarıya doğru çıkmaya devam edecek. Bura güçlendi artık. Aynı zamanda bunun merkezdeki bedenin ön tarafındaki alanı solar plexus tarafıdır işte. Orada benlik ortaya çıkmaya başlar. Burada belindeki benliğin ne kadar güçlü olursa aynen merkezindeki gibi yukarıda o kadar havalı olacaksın. O eterik beden, duygusal beden, şimdi eterik bedenden çıktın. Duygusal bedene geldin. Şimdi burası zihin. Zihin konuşmaya başladı. Ben de buradayım, beni de görün. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Şöyle olmak istiyorum, böyle olmak istiyorum. Bütün algılar burada. Bedenin önünde ve arkasında. Yukarıya doğru